Aklımızı da kiraya vermeden ilim bilmek için uğraşmalıyız. Evet, ikinci alem melakut alemi, melekler alemi, ikinci tecelli, misal, hayal alemi, emir, tafsil alemi, sitretül münteha, sınır ağacının bulunduğu yer, berzah alemi. O zaman hakiki olarak Yeşil Kandil'den Peygamber Efendimiz yaratıldı. Yeşil Kandil olarak ilk nur oydu. Bu nur Muhammed ve Ali'nin nuruydu. Bunlar tek bir nurdandı. Birisi peygamberlerin başıydı, birisi velilerin başı olarak görevlendirildi. Onun damat olması, amca oğlu olması, akraba olması değil, bizzat Allah tarafından seçilmesi. Peygamberin el emin olması, iyi bir insan olması değil, Allah tarafından seçilmesi. O zaman kainatta hiçbir şey tesadüfi değil, hakikatin, Allah ilminin bilenlerin beis etmeyeceği kadar açık. Çok net bir şekilde Allah bir düzen kurmuş. Bu düzende önce kendisini tanımak için insanı yaratmış, sonra bu insanları irşad edecek peygamberleri ve velileri. Bu nizamda da ne demek istiyor? Siz bize Kur'an yeten derler diyenler gibi bir gaflete düşmüyor. Bize o Kur'an'ı açıklayacak, apaçık edecek peygamberler ve veliler gönderiyor. O zaman tevhid dediğimiz birinci bölüm bütün dinlerde vardır. Nübüvvet dediğimiz ikinci bölüm bütün dinlerde vardır, kitaplı dinlerde. Ama velayet sadece Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Ama diğer dinlerde de sen adı altında mesela Saint Joseph falan gibi ermiş insanlar vardır. Ama bu anlatılamamış. Ne şanslıyız ki son din olan ve aslında ilk din olan, son peygamber olan ve aslında ilk peygamber olan bizim ümmetimize rast gelmiş. O anlamda da biz daha şanslı bir topluluğuz. Ama bu demek değildir ki dört kitabın dördü de haktır. Allah'ın tevhid ilkesine, Allah'ın peygamberler ilkesine ve mahşer gününe inanan herkes yeteri derecede Allah'ı anlamış ve kavramıştır. Ama eksik olan nedir? Allah'ın adalet ilkesini bilmek ve veliler aracılığıyla bizi öksüz bırakmayıp irşat etti. Bu da İslam'ın beş şartıdır. Tevhid, nübüvvet, velayet, meat, adalet. Meat demek öldükten sonra dirilip huzur mahşerde bütün kötülüklerle iyiliklerin son yapacağı savaş. Bu da Mehdi'nin zuhur edişi. edişi.
Üçüncüsü ise şehadet dediğimiz, işte insana altı günde verildiği söylenilen e, üçüncü alem, nahut, insanlık, his ve unsurlar alemi, yıldız ve felekler, gökler alemi, mevalit, doğumlar alemi ve cisimler alemi. Bunlar. O zaman Kur'an'da geçen altı günde yaratılmanın sırrı nedir? Tüm bu oluşlar Kur'an-ı Kerim'de altı günde yaratıldı ayetiyle beyan edilir. Altı günden maksat veliler, mutasavvıflar eliyle bize şöyle anlatılmıştır. Bu haller Allah'ın insanlara lütfettiği görünmeyen şeyler. Altı sıfattır. Semi, basar, idrak, irade, kelam, tekvin. Ne demektir semi? İşitme, basar, görme, irade, kavrama, kelam, konuşma ve tekvin, yaratma. Aslında o altı günün sırrı semi, basar, idrak, irade, kelam, tekvin. İşitme, görme, kavrama, irade, konuşma ve yaratma. Bunların yaratılması. Şimdi gizli bir hazineden bir nur yaratılıyor. Bu nurdan bir alem yaratılıyor ve bu alemin de yaratılması altı gün sürüyor. Bu altı gün içerisinde her şey Allah'tan bir yansıma ise, onun esma-i hüsnalarıysa, işte günlerden biri işitme, sadece biz değil, bütün evrenin de bir kulağı olduğunu biliyoruz. İkincisi görme, üçüncüsü kavrama, dördüncüsü gördüklerini idrak etme, beşincisi konuşma, altıncısı ise yaratma. Bunlar verilmiş. Ve aslında evren bu altı aşamadan kurulmuş. Altı merhaleden. Cenab-ı Hakk'ın zatına ait bu sıfatlar Adem'in kutsal varlığında belirmiştir. İnsan benim sırrımdır der. Ve bu sözün hükmü varlığın başkan, başlangıcı ve son sınırı olan aşk tecellisinde insan yaratıldığı için başlangıcı da bitişi de insanda gizlidir. Aslında kainat insanın içinde gizlidir. Biz cüz, Allah kül olarak tohumun ağaca dönüşmesi gibi bize bir mikroçip hediye etmiştir. Onun sıfatlarından örülmüş. O yüzdendir ki sayılan bu alemler aşkın cezbesiyle pervane hale gelmesi, Cenab-ı Hakk'ın varlığının kudret eliyle zuhur etmesi ve üç isimle Ortaya çıkması. Tayyün, tecelli, tenezzül. Buna yaratılış sanatı denir. Cenab-ı Hak kuvvetinden ve kudretinden hükmederek cemali ve celaliyle eserleri varlığın yüzünde göstermiştir. Tayyün, belirme cilvesi aşk olması sonucunda artık bu batın olan gizli hazine zahir olmuştur. Ve birlik oyunu içerisinde bulunan bu tecelli kesrete birlikten kesrete çokluğa düşmüştür. Ama vahdeti arama sırrıyla. Onun için de biz her an gurbetteyiz gibidir. Her an bir şeyleri ararız. Ne kadar maddi varlıklar olursa olsun sürekli bir eksiklik içindeyizdir. Çünkü kesrete düşmüşüzdür. Birlikten çokluğa düşmüşüzdür. Ana maddemize, ana cevherimize dönme arzusu içerisindeyizdir. İşte bu seyahate seyri sülük deniyor. Yani mani evine daldım, vücut seyranı kıldık, iki cihan seyrini cümle vücutta bulduk. Yedi gök, yedi yeri, dağları, denizi, cenneti, cehennemi cümle vücutta bulduk. Aslında bütün her şey kainatın sırrı insanda gizli. Cennette, cehennemde. Bunlar şu anlama gelmiyor. Bunların sırrı bizde var diye biz bütün kainatız anlamına gelmiyor. Bunların bir cüzü bizde var demek oluyor. Cennet, cehennem yok denmek olmuyor. Cennetin getireceği mutluluk da cehennemin getireceği azap da bizde var anlamına geliyor. Yani Allah kainattaki her şeyi yarattıktan sonra insanı, Adem'i yarattığında ona kendi sıfatlarını vererek bütün, bütün isim ve esmalarını bizde gizliyor. Onun için de kainata sığmıyor, bize sığmıyor. Onun için biz Hazreti insanız. Onun için de bu Hazreti insanın biraz önce bahsettiğimiz berzah aleminde yaratıldığında Hakk'ın ona sorduğu, sorduğu Elestü Rabbüküm dediği ve ben sizin Rabbiniz miyim nidasına idrakla karşılık veren, yönelen insanların bir yuvarlak olup beli diyenlerle la diyenlere ayrılması. Beli diyenlerin yan yana düşenlerinin birbirlerini tebrik etmeleri. Bugün karşılaştığımız iyi insanlar, mümin kullar o gün sarılıp hakkı bildik, hakkımızı tanıdık, hakkımıza Hak olduğunu söyledik. Bunu ikrar ettik. İkrar söylemektir ağızda. İkinci ikrar ise bir mürşide bağlanıp tarikat yoluna girenlerin kaç yaşında olursa olsun o mürşide girdiklerinde yazdıkları nefeslerde şu yazar: on dokuz yaşında ölüp dirildim. Yani ne yapıyor? on dokuz yaşına kadar ki şeriat ehlinde öğrendiklerinin yetersizliğiyle tarikat ehline girdiğinde öğrendiği seyri sülûğün baş noktasında yaptığı yolculukta sıfırdan başladığını anlatmak için. O gün doğuyor. Ruhu ise nerede doğmuştu? Elezmü besminde. O zaman küntükez gizli hazinenin tanınması, Elezmü besmi ise berzah aleminin yaratılarak ruhların yaratıldığı alemde Hakk'ın bize ilk bedenimiz yaratılmadan Elezmü Rabbüküm, ben sizin Rabbiniz miyim diye sorduğu, kendi tevhid ilkesini, birlik ilkesini bize hatırlattığı durum. Ve onun içinde en çok iki şey geçer. Bir, Allah'ın nidası geldiğinde ona yönelmemiz için idrak ve akıl olması gerekiyor. İşte hiç akletmiyor musunuz? Bunun için geçer. İkincisi ise la'dır. La diyenlere hatırlatmak içindir. İlla'yı hatırlayın. Hayır diyenlere hayırı çok kullanarak niye hayır dediklerini hatırlatıp yola gelmelerini ister. Bunun için vardır. İşte o gün biz ikrar verdik. Tekrar ikrar vermek, tekrar koptuğumuz birlikten çokluğa, koptuğumuz yerde bu gurbetten tekrar asıl vatanımıza dönme serüvenimiz seyr-i sülûktür. Ve onun içinde Tevrat, İncil, Furkan, Zebur, bunlardan beyanı cümle vücutta bulduk. Yunus'un sözleri hak, cümlemiz dedik sadak. Kanda istersen anda hak, cümle vücutta bulduk. Her şey dört kitabın dördü de insanda var. yüz yirmi dört bin peygamberin öğrettiklerinin hepsi de var. Ama bunlar unutulmuş, hatırlatılmak için berzah aleminde, elezmü besminde verdiğimiz ikrarı hatırlamak için, düştüğümüz yerden tekrar yükselmek için bütün bu çaba, çile bunun eseri.
Onun için de şunu bilmemiz gerekiyor. Cisimler alemi yaratıldığında, ruhlar alemi yaratıldıktan sonra cisimler alemini söyledik, şehadet alemidir dedik. Dört ruh aslında tek bir ruhtan bu dört ruh yaratılıyor. İnsan ruhu, hayvan ruhu, nebatat ruhu, maden ruhu. Yani bu madenlerin bir ruhu var. Bu ruh Hristiyanlık veya başka dinlerdeki ruhtan bahsetmiyoruz. Bizdeki ruh nurdur. Hakkın nurunun bulunduğu dört çeşit ruh var. Bu maden, cemadi ruh, nebati ruh, hayvani ruh, insani ruh. İşte bu alem cereyan ve deveran üzerine kurulmuş. Yani bir tekamül, gelişme, değişme üzerine. Hak onun için diyor ki her gün bir şendeyiz. Yani hiçbir saniye, hiçbir salise, hiçbir an duruş yok. Sürekli bir dönüş var. Onun içinde semazenler, onun içinde semah edenler, onun içinde evrendeki bütün yıldızlar işte bu dönüşün, bu deveranın bir tezahürünü yaparak aslında ilk hakkın içinde bir cevher, bir töz iken gördüğümüzü tekrar şahitlik ederek tekrar etmemiz için var. Aslında varlıklar bir bütün, fakat parçaları ve karakterler taşıyor. Bütün eşya ve varlıklar insanda bir araya geliyor. Evrenin başlangıcı ve bitişi insan, sonsuz varlık ayetleri ve secdegahı, kıblegahı insan. Onun içinde mağrurlanan şeytanın yerine melekler Adem'e secde ettiler. Çünkü Hakk'ın tecellisi olduğu için. Hak onu tecelli ettiği için ve Hakk'ın sırrı onda olduğu için. Cenab-ı Hak la ilahe illallah diyerek sıfatının, varlığının birliğini ortaya koyuyor. Yani e, biz la ilahe illallah diyerek varlığı ve birliği, tek bir varlık olduğunu, onun da tek ve bir olan Allah'ta olduğunu şehadet ediyoruz. Muhammed Resulullah diyerek de onu Muhammed aracılığıyla delil ve tasdik ediyoruz. Yaptığımız bu. La ilahe illallah Muhammed'e Resulullah. Tek varlık ve vücut sahibi olan Allah ve onu biz şahit bir şahitle, bir öğretici, bir mürebbi, bir terbiyeci eliyle zikrediyoruz.
Kısaca bilinle, bilinmeklikle serbest hale gelmiş ve artık kainatı yaratmış Hak, kendi tanınmak istekliği içerisinde Hazreti Adem'i yaratarak onun kendisini bulmasını arzuluyor. Hacı Bayram Veli de buna şöyle diyor. Kim bildi efalini, o bildi sıfatını. Anda gördü zatını, sen seni bil sen seni. Görünen sıfatındır, anı gören zatındır. Gayrı ne hacettir sen seni bil sen seni. Aslında gözüken sıfatımız Allah'ın tecellisi olduğu için insan kendini bildiğinde, içini bildiğinde, kendi fıtratını bildiğinde, seyri sülûğünü tamamladığında, insandan insanı kamile doğru yolculuk ettiğinde bütün perdeler, hicap perdeleri açılacak ve Hakk'ı görmeye başlayacak. Bunu başka örnekler de var. Her nereye baksam Allah'ı görürüm diyor Hazreti Ali. Görmediğim Allah'a ibadet etmem diyor. Biraz önce açıkladım onun sebebini. Bakara suresi otuzuncu ayette de şunu söylüyor. Ben yeryüzüne bir hale, halife meydana getireceğim. Bu halife varlık vasfı Tanrı'yı anlamak, onu idrak etmek, onu özünde bulmak ve esma hüsnalarının yoğunlaşmasıyla bu halife neyi idrak etmiş oluyor? Bu gizli hazineyi algılama, bilme, arama. Bayram özünü bil, bileni anda bul, bulan ol kendi oldu, sen seni bil sen seni. Hacı Bayram Veli burada anlattığı insanın kendini bildiğinde hakkını bilmesi. O anlamda bu Yunus'ta da var. Bütün e, sufilerimizde var. O zaman insan içerisinde hakkın sıfatı olan bir kainat var. Bu kainat nasıl var insan içerisinde onu anlatalım. Evrenin ve insanın yaratılışıyla ilgili en önemli nefesler devriyelerdir. Bu nefesler ilim, nokta felsefesi, varoluş felsefesini anlatır. Zaten bütün batı felsefeleri de, bütün felsefi akımlarda aslında uğraştıkları şey ilk yaratılan maddenin ne olduğu, evrenin sırlarının, yaratılışın, nokta felsefesinin, varoluş çemberinin, bu deveranın, bu dönüşümün, bu